Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte burayı bir benim evime, evime hepsini götüreceğiz. Ne varsa bakın. Hepsini alacağız. Evet. Ben size böyle bir video çekmedim. Kızmayın ama ben birazcık almışlığım oldu. Çok aldım. Niye kapanıyor lan? O değil de. Buradaki video ne lan? Neyse. Bunları hediye paketine koy. Bunu dünyadaki bütün ama bütün ama kızlar şu an buna aşık oldu. Ya. Arkadaşlar siz yokken o kadar çok şey aldım ki bak. O kadar çok insan karakteri aldım ki. Şöyle şunlardan bak. Şunlardan bak. O kadar aldım ki arkadaşlar. Şunlar. Heh bak şu kedi gibi mesela bir tane köpek aldım. Bir de görmeniz lazım. Bu köpek şaka mı yani? Bu köpek şaka mı? Donlarım şaka mı? Bu çantanın nasıl şeye girdiği şaka mı? Bu arada Brawl Stars videosu gelecek arkadaşlar. Brawl Stars videosu gelecek mi yazmadınız. Ama bir kutlamamız var. Evet, bir kutlamamız var. otuz dört abone olduk arkadaşlar. Bunun bir kutlaması olur mu bilmiyorum. Optimus Skip. Hayır ya, Skip değildi. Optimus neydi? Durun bir dakika. Videoya bakıp geliyorum. Gördüm arkadaşlar. Arkadaşlar Optimus Skip'iymiş. Optimus Skip'inin şu an yüz yetmiş dört videosu var ama neden otuz yedi abonesi var? Bir abone olmanızı beklerim. Şu an videodan çıkıp e, yani Optimus Skippy yazmayın. Ama adımı değiştireceğim. Yani değiştireceğim. Yağız Ko Roblox yazın şu an videodan çıkıp e, ve çok iyi abone olun. Çok iyi abone olun ne ya. Neyse, Optimus Skippy abone olmayı unutmayın. Bay bay. Yani bay bay dediğim de e, G L Toca Life World'e gidelim. Anlık şok. Evet arkadaşlar, ben videoyu açmadan önce bir tane yapayım. Çok kötü yer. Heh.
Bu ne? Taşın üstünde değil mi? Oha! Neyse artık bu çocuk inşallah. Arkadaşlar burada en sevdiğiniz karakter ne? Ben bunlara ad koydum. Ee, bunun adı Ayşe. Ee, Yagiz. Yağız yani. Çikibo. Çikibo ailesi bunun adı. Bu aile Çikibo ailesi arkadaşlar. Çikibo ailesine indirim var. Ne indirimi? Bok indirim var hala. Neyse hadi. Ve devam edelim. Allah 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 Allah. Oh, bir tanesi kız, bir tanesi erkek mi? Evet, bir tanesi kız, bir tanesi erkek galiba. Çikibo, Çikibo, o o o. Havalı Çikibo. Çikibo, Çikibo. Havalı Çikibo. Kutu yapılmıyor mu bu? O zaman bunu bir kutunun içine koyacağız. Koyamıyoruz mu? Kutu olur. Bunu koyalım. Bu, bu kedi kutunun içine girer. Bu da olur. Arkadaşlar neyse part ikiye gelin. Part iki e, Brawl Stars videosu çekmeyeceğim. Hayır, Brawl Stars videosu çekeceğim. Bunu sonra yapacağız. Çünkü hepsini alacağım dedim. Ve daha ne kadar var? Lan. Bu var. O var. Şunlar var. Baksanıza hepsini alacağım ben daha bunların. Bunları oha. Çok iyiymiş lan. Hadi bay bay. Brawl Stars videosuna davetlisiniz. Davetlisiniz ne ya? Neyse.